Çok oynuyorsunuz, o yüzden çıkıyorum. Tamam, tamam. Çok dokunmayın.
Basına ve halklarımıza dün Türkiye ve Kürdistan'dan yüzlerce genç Kobani'nin yeniden inşasına katılmak için yola çıkmışlardı. Bu sabah Suruç'ta katledilmeselerdi yaşamı yeniden kuracaklardı. Hayatı yeşertecek, devrimi büyütecek, faşist DAEŞ çetelerine, DAEŞ çetelerinin zulmüne uğramış bir halka el uzatacaklardı. Ancak azmettiricilerinin belli olduğu bir saldırı sonrasında hayatlarını kaybettiler.
Katil devlet hesap verecek.
Katil devlet hesap verecek. Katil devlet hesap verecek. Sabah Suruç'a varan genç yoldaşlarımız Kobani'ye geçmeden önce yaklaşık yüz elli kişilik bir grupla Amara Kültür Merkezi'nde basın açıklaması yapıyorlardı. Bu sırada basın açıklaması yapan, yapan kişilerin arasında patlayan bir bombayla ölümsüzleştiler. Yaralıları hastaneye kaldırmak isteyen gruba ise polis su ve gazla saldırmıştır. Faşist diktatörlük ezilenlerin yanında olmak isteyen yoldaşlarımıza bombalı saldırı düzenlediği gibi yaralı yoldaşlarımızın tedavisinin önüne geçmek için elinden gelen her şeyi yapmıştır. Yoldaşlarımızdan gelen ilk bilgilere otuz bir genç yoldaşımız şehit düşmüştür. Yüzden fazla kişi de yaralanmıştır.
Faşizmi döktüğü kanda boğacağız.
Faşizmi döktüğü kanda boğacağız. Faşizmi döktüğü kanda boğacağız. Bu sosyalist gençlere, ezilenin yanında olanlara, hayatı kurmak isteyenlere yapılan ilk saldırı değildir. Rojava Devrimini boğmak için DAEŞ çetelerini besleyenler, Kobani düştü düşecek diyenler, bugün de DAEŞ çetelerinin bozguna uğrattığı Kobani'ye yeniden inşaya gitmek isteyen gençleri, gençleri katletmiştir. Devletin eli kanlıdır. Kadınların, çocukların, gençlerin, emekçilerin, ezilenlerin ve ezilenlerin yanında herkesin kanıyla bulanmıştır. Her seferinde canice saldırdıkları bizler onlara inat, onların zalimliklerine inat buradayız. Bilmezler ki bizler bir ölür, bin doğarız. Onları akıttıkları kanda boğacağız.
Şehit düşeriz. Gerekirse biz de şehit düşeriz. Gerekirse biz de şehit düşeriz.
Bizlere güçleri yetmiyor. Yetmeyecek de. Yaptıkları katliamların, döktükleri kanların, gencecik yoldaşlarımızın hesabını elbette soracağız. Bize gücünüz yetmez. Biz kazanacağız. Yaşasın devrim, yaşasın sosyalizm, yaşasın Rojava devrimiz. Bijî Şoreşa Rojava, Bijî Berxwedana Kobanê.
Devrim ve sosyalizm. Yaşasın devrim ve sosyalizm.
Katil!